Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz seviyede bir tane bir video buldum. O da Brawl Stars ile ilgili bir video. Hemen o zaman geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. O zaman başlayalım. Bir dakika.
Bize biri var, olsun hepimizin üzerinde peri var. Bana soru var, çelik yelek al, kafama tatil, yazdım sakin. Kafamızı yoruyorlar, aileyi seviyorlar. Vardım yarı yola, dokunur eli bana.
Ha bir de arkadaşlar, bu videonun bir daha gelmesini isterseniz böyle bir videoları sizler için bulacağım. Yani abone olun, like atın istiyorum. Ve o zaman devam edelim.
Kokunu yiyorlar, kafamızı yoruyorlar, aileyi seviyorlar. Vardım yarı yola, dokunur eli bana, kokunu yiyorlar.
Spike. Spike de her gördüğüne aşık oluyor yani.
Yapar her gece kovdum kafaları, dinleme gerçeği duydum. İstedim ay gibi gecelere dolsun, üstüme gelmesin ellerin olsun. Kendine geldi duruldum çoktan, yok yere kalbini kırmadım olsun. Bir kere gülmedi zordu. Bir şani, bir cemali. Kafamızı yoruyorlar.
Hem teyze Spike'ı bırakmıyor arkadaşlar. Spike'ı aldı arkası. Yani önüne gidiyorlar zıplamaya.
Aileyi seviyorlar. Vardım yarı yola, dokunur eli bana, kokunu yiyorlar. Kafamızı yoruyorlar.
Oh.
Aileyi seviyorlar. Vardım yarı yola, dokunur eli bana.
Köpek balığı Leon'a ne olmuş be? <laughs> Burada bir daha görüyorsun.
Kafamızı yoruyorlar.
Oo.
Aileyi seviyorlar.
Baksanıza ya şu kuyruğuna. Leon'a bakın ya, kuyruğu mu oldu? Ama bizim Brawl Stars'taki gibi değil. Onun ayağı vardı. Hadi bakalım.
Vardım yarı yola, dokunur eli bana, kokunu yiyorlar.
<laughs> Sopayı yedi Spike.
Güzel olur güzel olur gelişi güzel, bana gülüşüne bırakıyor her işim biter. Bir dokunamadım o konuda zoruma gider. Sana gökyüzü açıyorsa bana da güzel. Taramalı makinedir yanımda eser pasa, kötü güne çekiyoruz kanımda bir sen. Bir de bakışların bakışların hoşuma gider. Gece ben gibi seveni de serinle özel.
Yalan işe yaramaz.
Kafamızı yoruyorlar, aileyi seviyorlar. Vardım yarıyorlar, dokunur eli bana, kokunu yiyorlar.
Arkadaşlar ne yapıyor Spike?
Kafamızı yoruyorlar, seviyorlar.
Geçeceğim. Ne?
Vardım yarıyorlar, dokunur eli bana, kokunu yiyorlar.
Ne yapıyor ya bebe? Kesin başka birine yapacak. Aa, yalanmış, uyumuş. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.